El dezenfektanı kullanırken dikkat edilmesi gerekenler. Öncelikle su ve sabunun yerini hiçbir şeyin tutmayacağının bilincinde olmalı, yalnızca mecbur kalındığında kullanılmalıdır. Çünkü el dezenfektanları asla el yıkamanın yerini almamakta, yüzde yüz temizlik sağlamamaktadır. Üstelik çeşitli reaksiyonlara da sebep olabilmektedir. Bu nedenle el dezenfektanı kullanmamız gerektiğinde aşağıda yer alan hususlara dikkat edilmesi gerekmektedir. Yalnızca Sağlık Bakanlığı onaylı ürünler satın alınmalıdır. Çocuğunuzun kendi başına el dezenfektanı kullanmasına izin verilmemelidir. Çok gerekli olduğu durumda eline çok az miktarda, fındık büyüklüğünden de az, damlatıp ellerini hızlıca ovuşturması sağlanmalıdır. Ellerini dezenfektan sonrasında yüzüne ve gözüne yaklaştırması ve koklaması engellenmelidir. Renksiz ve kokusuz el dezenfektanları tercih edilmelidir. Triklosan ve paraben içermeyenleri kullanmanız daha sağlıklıdır. Kesinlikle aşırı kullanılmaması gerekmektedir. Cilt hastalıklarınız var ise, örneğin egzama, cilt kuruluğu, açık yara, çatlak ve benzeri kullanılmamalıdır. Nemlendirici özelliği olanları tercih edilmelidir. Nemlendirici özelliği yoksa da ekstra nemlendirici kullanılmalıdır. El dezenfektanı kullanım kılavuzu. Elinize yeterli miktarda alkol bazlı el hijyeni ürünü alınız. Avuç içlerinizi ovalayınız. Ellerinizin dış yüzünü ovalayınız. Dezenfektanı tırnaklarınızın üstüne ve içine yayınız. Dezenfektanı parmak aralarına yayınız. Ellerinizi havlu ile kurulamadan kendiliğinden kuruyana kadar ovalayınız. Tekrar su ile durulama yapmayınız. Kullandığınız durumlarda elleriniz ıslakken yanıcı maddelerden kesinlikle uzak durmanız gerekmektedir. İçerisinde bulunan alkol nedeniyle statik elektrik ile birleşerek elinizin yandığının bile farkına varamayabilirsiniz. Dezenfektan kullanımından sonra sigara içmek için çakmak kullanımına çok dikkat etmek gerekmektedir. Sigara içmeden önce ellerin dezenfektan yerine su ve sabunla temizlenmesi tercih edilmelidir. Unutmayın, el dezenfektanları su ve sabuna ulaşamadığımız zamanlarda kurtarıcıdır. Ancak bunu alışkanlık haline getirmek ve her fırsatta bu ürünleri kullanmak cildinize ciddi zararlar verecektir ve dikkatli olunması gerekmektedir.